Halk arasında titreme hastalığı olarak bilinen tremor hakkında hangi bilgilere sahibiz? Birçok nedenden dolayı ortaya çıkabilen bu hastalık nasıl tedavi ediliyor? Bu ve benzeri soruların cevaplarını Siirt Devlet Hastanesi nöroloji uzmanı Doktor Duygu Ekmekçi'den aldık.
Şimdi şöyle, tremor yani titreme hastalığı. Bunun birçok sebebi var. Ailevi genetik olan bir tremor tipi var. Bizim esansiyel tremor dediğimiz. Bu özellikle belirtilerinde işte heyecanlanma, uykusuzluk, açlık durumlarında her iki elde görülebilen titremenin artışı durumudur. Bunu genelde eğer hastayı çok rahatsız ediyor ve günlük yaşamını, işlerini çok etkiliyorsa bunda bir takım ilaçlar kullanabiliyoruz. Onun dışında tabii ki hastaya işte bir şekilde o stresini kontrol altına almasını, kontrol altında tutabilmesini tavsiye ediyoruz. Ama onun dışında çok fazla yapabileceği bir şey yok. Biraz da genetik faktörü olduğu için. Diğer bir tremoru görüldüğü hastalık da Parkinson hastalığı zaten. Bunun için de mutlaka zaten doktor kontrolünde takip ve tedavisinin, hatta tahlillerinin yapılarak tanı konması gerekiyor.